Trabzonspor'da son on beş günde en çok konuşulan konu, Uğurcan Çakır'ın Galatasaray'a transferi oldu. Öylesine yoğun tepkiler yaşandı ki bazı taraftarlar kulübü ve Başkan Ertuğrul Doğan'ı suçladı. Bazıları ise milli kaleci aleyhine kampanyalar düzenledi. O N A N A N I N bonservisi alınsın. Sonra Trabzonspor gibi bir camiaya ihtiyacı olan Andre Onana ortaya çıktı. Tartışmalar bir anda ortada kayboldu. Kamerunlu kaleci sadece Fenerbahçe maçında iyi oynamadı. Soyunma odasında takım arkadaşlarına verdiği moral ve liderliğin yanında düzenlediği basın toplantısında yaptığı açıklamalar daha ilk günden camiada, bonservisi alınsın kampanyası başlattı. Galatasaray maaşını ödeyecek. Bu arada Galatasaray'ın beş bir yenildiği maçta Şampiyonlar Ligi'nde ilk kez forma giyen Uğurcan Çakır sayesinde Trabzonspor'un kasasına üç milyon euro girdi. Bu tek maçla Trabzonspor, Onana'nın maaşının büyük kısmını da çıkarmış oldu. İşte Bordo Mavililerin Onana için yaptığı açıklama, Onana'ya üç milyon beş yüz on bin dolar garanti ücret ve bir milyon yedi yüz elli beş bin dolar imza parası ödenecek. Tarihin en yüksek bonservisi, Kamerunlu kalecinin sözleşmesinde opsiyon yok, sezon sonunda Trabzonspor'dan ayrılacak. Eğer ilk maç performansı ve liderliği ile sezonu tamamlarsa camiada konuşulan tarihimizin en yüksek bonservisini verip, Onana'yı alalım denilecektir tahminleri gerçekleşebilir.